Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde bir egzersiz yapmayacağız. Size e, küçük bir bilgi vereceğim. Yani bundan sonra e, kullanacağımız bir e, ek olarak bir etiket daha olacak. E, bool olacak. Bool etiketini kullanacağız. Bool etiketi e, nedir arkadaşlar? Bool etiketi e, karşılaştırma yapar. Yani doğru mu yanlış mı, eşit mi değil mi, farklı mı, e, aynı mı gibi e, karşılaştırma operatörüdür bool. E, bool'ü arkadaşlar bu şekilde de görebilirsiniz. Bu şekilde de görebilirsiniz. Fark etmiyor. Yani ikisinin kullanımı da aynıdır. Yani bool de yazsanız, boolean da yazsanız e, ikisinin e, kullanımı aynıdır arkadaşlar. Yani değişen bir şey yoktur. E, bunu e, şöyle kısaca açıklayalım. Doğru veya şöyle. E, şimdi arkadaşlar şöyle e, true mu false mı? E, true'ysa doğru, false'sa yanlıştır arkadaşlar. Bu iki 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 değerden birini atar diyelim. E, bu bu şekildedir arkadaşlar. Biraz örnek e, vereyim mesela. Bool dedim. E, ne diyelim? Fikir diyeyim mesela. Fikir eşittir. Ya da şöyle diyelim arkadaşlar. Ee, boyut diyeyim. Boyutlandırma eşittir. Ee, sekiz büyüktür dedim. altı. Şimdi arkadaşlar bu kod eğer çalıştırmış olsaydık bize e, nasıl bir değer sunacaktı? sekiz yediden büyüktür diyecekti ve false şey true olacaktı, pardon. E, false olacaktı. Bunu şu şekilde bir açıklayalım arkadaşlar. Şunu da şöyle yazayım. True olacaktı bu. Arkadaşlar işte küçük mü, büyük mü, işte büyük eşit mi, küçük eşit mi ya da eşit mi ya da ne diyelim farklı mı, şöyle farklı mı, farklı mı diye sorulur. Ee, bu şekilde kullanımları vardır. Birkaç örnek yazalım. Bool diyelim mesela. İndirim İndirim devam ediyor mu diyeyim. Devam ediyor mu dedim. Eşittir. Ee, false yanlış, yani hayır, e, hala geçerli değil dedim. Bool diyeyim, ne diyelim, eşit mi dedim, eşittir diyeyim. İşte ne diyelim buna, e, beş eşit eşit beş diyeyim. İşte beş beşe eşit mi dediğimde bunun cevabı arkadaşlar true olacaktır. Ee, bu şekilde arkadaşlar, ee, bir kısa not olarak sizler de bunu bir kenara yazın. Ee, kullanışlı bir şeydir. Bunu bu şekilde anlatalım. Diğer derslerimizde zaten bunun bolca örneğini de yapacağız arkadaşlar.